Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda premium sandıkla alakalı her şeyi göreceğiz. Oyun içi görüntülerini göreceğiz arkadaşlar. Oyunda nasıl. Ayrıca Mythic Forge'a setler de geliyor arkadaşlar. Yeni setler eklendi. Onların da incelemesini bugünkü videomuzda yapacağız. Yeni gelecek olan motosikletle alakalı görüntüler var. Onlara da bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen ondan önce bir popülerliklerimizi hızlıca bir okuyalım. Kimler neler atmış? Poyrazka var, I X Revan var, Vexi var, Vaxi var. Aslan otuz altı kırk altı ve Dark. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen başlıyoruz abi. Güzel şeyler var. Birincisi ekranda gördüğünüz gibi gençler premium sandıkta böyle bir dinozor seti geliyor. Gayet güzel duruyor. Yani son zamanlardaki premium sandıklarında gelen güzel setlerden bir tanesi diyebiliriz aslında. Şöyle baksanıza. Bayağı iyi durmuyor mu ya? Ne düşünüyorsunuz abi bunun hakkında? Kuyruklu falan ama bence güzel yani. Bayağı iyi olmuş. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Bir diğer setimiz morlu siyahlı bir set arkadaşlar. Şöyle uzaktan baktığımızda arkasında örgülü saçları falan var. Bu set de iyi duruyor. Yani ikisi de iyi bence. Bunun saçı ayrı mı? Ayrı. Saçı bayağı iyi. Baksanıza yandan bakarsak saç olayı bayağı güzel olmuş bence. Geçelim abi. Yükseltili bir U M P geliyor. Buna genelde arkadaşlar bayağı bir nadir diyor. Siz ne diyorsunuz? Yani gelen U M P deseni bayağı iyiymiş herhalde. Şöyle bakarsak böyle bir U M P geliyor. Ekstradan yine bunun aa, şeylerini de sandığa koymuşlar herhalde. Evet. Eklentiler de mi sandıkta? Premium sandıkta bir <laughs> gelişme mi var? Böyle bir silah. Tamam. Öldürme şeyi bu şekilde. Bunlar eklenti kısımları. Ayrıca bir şöyle bir molotof gözüküyor. Şöyle bir çantamız var. Bir seviyesi, iki seviyesi, üç seviyesi. Güzel. Kask var. Şu şey. Kask güzelmiş bu arada. Benim hoşuma gitti. Harbi güzel. Ufaktan bir dikenli <laughs> dikenleri var. <laughs> Böyle bir paraşüt de mevcut. Şimdi gelelim Mythic Forge'a arkadaşlar. Sonunda dedik set gelmiyor gelmiyor, görüntüler de yok falan filan derken sonunda gözüktü arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz tavşan seti ve diğer bir set var gördüğünüz gibi e, kırmızılı ama şu akreple diğerleri gelmiyor diye biliyorum arkadaşlar. Çünkü orada gözükmüyor tamamen. Şu an iki set ve dört, iki tane de silah geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu şeyler gelmiyor. Beyaz çantadır, işte tavadır, akreptir, onlar gelmiyor. Bu set bayağı bir eski set ya. Benim bildiğim. Şöyle bakarsak. Diğer set bayağı iyi yalnız. Yani e, bilmiyorum ama elinizde kristaliniz varsa bence diğer sete almadıysanız onu alın derim. Bu bayağı iyi bir set ya. Oyunun böyle en iyi setlerinden bir tanesi bence. Şöyle bakarsak harbiden bayağı iyi. Ya bu tava olayları bunlar yok. Benim bildiğim kadarıyla bunlar gelmiyor. Sadece o iki set garanti yüzde yüz arkadaşlar, onu söyleyeyim kesin. Silahlar da kesin. Yani Kar doksan sekiz M G üç de kesin. Bunu geçebiliriz akrebi. M G üçü zaten oyun içinden de biliyorsunuzdur. Ve Kar doksan sekiz var. Kar doksan sekiz de bu şekilde. Tabii şimdi hepinizin beklediği kısma da geçiyoruz. Şöyle bir yavaşça geçersek set ama gerçekten güzel duruyor ya. Geldik abi olaya. Abi motosiklet bayağı iyi yakıyor yani. Biliyorsunuz Ducati geliyor oyuna arkadaşlar motosiklet olarak. Şöyle bakarsak dört tane desen var. üç tanesi kırmızı ağırlıklı, bir tanesi siyah arkadaşlar. Setleri falan var. Bunların bir incelemesini yapacağız. Tabi bunda da yine bildiğim kadarıyla Bugatti'ye benzer özellikler var. Böyle lastik yakma gibi. Böyle kırmızılı, siyah. Siyah da bayağı iyi. Gayet hoş duruyor.
Ha bak. Evet. Lastik yakma olayı bunda da var arkadaşlar. Güzel ya. Yeni bir özellik oldu bu lastik olayı. Tabi bunun fiyatı ne kadar olur acaba bilmiyoruz. Yorumlara bir yazın bakalım. Normalde diğerini biz bin beş yüze aldık değil mi Bugatti'yi? bin beş yüz olması lazım. Bunun fiyatı acaba bence bin beş yüz olmaz herhalde diye düşünüyorum. bin olabilir belki veyahut da binden de aşağı da olabilir duruma göre. Ya tabii o şekilde mi gelecek ya da direkt sandık olarak mı gelecek? Bu da güzelmiş bu arada. Desen olarak. Şöyle bakarsak. Bak lastik yakma olayı bunda ya hepsinde var tabii. Yani bunda da var <laughs> demeye gerek yok. <laughs> Uy, bu bayağı iyi. Bu en iyisi herhalde. Yandan baksanıza. Hareketli mi acaba? Değil gibi. Olabilir de. Abi en iyisi bu ya. Bütün renkleri burada karıştırmışlar. Bence en güzeli bu. İçlerinden. Bayağı iyi. Ha, lastik yakma. Şöyle geçelim abi. Setlere falan geçsek. Setimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi motorcu seti bildiğiniz. Deri ceket, deri pantolon. Erkekte biraz daha iyi oldu gibi sanki. Oturdu. Vay, bu da iyiymiş. Kaskımız var kırmızı. Tam böyle motorcu. Bunu giyip abi oyunda <laughs> oynayacaksın. Gayet güzel duruyor bence. Evet arkadaşlar, çanta da bu şekilde. Evet gençler, yeni gelecek olan şeyler bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.